Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. İttifak savaşları ile ilgili arkadaşlar bir düzeltme yapmak istiyorum. O sebeple de bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Daha önceki videomuzda ittifak savaşlarının e, iptal edildiğini, yani sezonun artık bittiğini söylemiştik ama bir çeviri hatası falan olmuş büyük ihtimalle. Şimdi düzeltiyorum arkadaşlar. İttifak savaşları ile ilgili bir düzeltme geçiyorum hemen. Olay şu arkadaşlar. Şu anda ittifak savaşlarının bu önümüzdeki savaşı, yani yedinci savaş sadece iptal edilmiş. Sezon iptal edilmedi. Normal sezon devam edecek arkadaşlar. Sadece bu önümüzdeki savaş bugün açılacaktı. O iptal edildi, bu bir. İkincisi de biliyorsunuz bir ittifakta ödül alabilmek için arkadaşlar en az beş tane dövüşe katılmanız gerekiyordu. Fakat bir tane savaş iptal edildiği için arkadaşlar bu gereksinim dörde çekilmiş oldu. Böylece yanlış çeviriyi de düzeltmiş olalım arkadaşlar. Zaten o videoyu da kaldırdım yayından. Ee, tekrar söylüyorum, ittifak sezonu iptal edilmedi. Sadece önümüzdeki, yani bir tane savaş iptal edildi, bu bir. İkincisi de beş savaş gereksinimi ödül almak için dört savaşa düşürülmüş oldu arkadaşlar. İnşallah da faydalı olmuşuzdur. O yanlış çeviriyi de dediğim gibi arkadaşlar o videoyu da yayından kaldırdım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.